Rahim olan Allah'ın izniyle ikrarınızı, ikrarınızın ikrar honçasını başlatıyorum. Cenab-ı Allah'tan tekrar hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Sağ olun.
Cenab-ı Allah sizleri birbirinizden utandırmasın.
Oldu yasına, Allah razı olsun.
E, kazasız belasız sağlıklı bir şekilde bu ikrar e, yürütmenizi Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. E, önce bir bilgi verelim mi? Bizim çabuk söylerim unuttum. Şimdi önce kivralik, kivralik Muhammed Ali adına e, bizim Düzgün Baba, işte Kureyş Baba, Hızır Aleyhisselam nasıl kutsalsa, kivralik da o derece kutsaldır. Kivralar kesinlikle birbirlerine karşı, bir ailelerinize karşı hiçbir şekilde yüz kızartıcı herhangi bir davranışta, herhangi bir söylevde kesinlikle bulunmayacaksınız. on iki imamlar adına birbirinize ikrar veriyorsunuz. İkrar beş göbek boyunca devam eder ve hiçbir şekilde zor gününüz olur, dar gününüz olur, iyi gününüz olur, kötü gününüz olur. Her zaman birbirinizi yanında olacaksınız, birbirinizi sorup sayacaksınız. Birbirinize gelip gideceksiniz ki hani bir göbek sonra ileride çocuklar arasında bir evlilik kazası olmaması için hani sürekli birbirinizden haber, en azından uzaklarda olsanız da dahi senede bir kere de olsa bir araya gelip çoluk çocuğunuzu, torunlarınızı birbirinize tanıtmanız lazım. Tanışmaları gerekiyor ki aralarında e, evliliğe dair kaza olmasın. E, işte beş göbek boyunca devam eder. Musahiplik işte nasıl, e, işte musahiplik yedi, yedi göbek boyunca devam eder. Kivralik da hemen hemen aynıdır. Dolayısıyla dediğim gibi birbirinize saygı, sevgi içerisinde iyi gününüzde, kötü gününüzde kesinlikle birbirinizi yanınızda alacaksınız. Birbirinizi sevip sayacaksınız. Birbirinize saygıda kesinlikle kusur etmeyeceksiniz. Bu da Aleviliğin yol erkanı gereğidir. Tekrar hayırlı uğurlu olmasını Cenab-ı Allah'tan diliyorum. Cenab-ı Allah sizleri utandırmasın. Cümle, cümle alemin içinde rezil rüsva etmesin. Her şeyin hayırlısını nasip etsin. Çırağı uyandırayım, ondan sonra şey verirsin. <clears throat> La ilahe illallah, Muhammeden Resulullah, Alün Velullah, Ehli Beyti, Keramullah, Erenler, evliyalar, veliler, nebiler, yüzü, gözü üstü hürmetine. Yaradan'ın nuru aşkına, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Peygamber